Ee, tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yağız ve elimde bu olduğuna göre ne olduğunu anlamışsınızdır. Ama bu sefer G T A beş değil. Bu sefer Minecraft. Evet, burada gördüğünüz Minecraft. Oh yeah. Evet ve size kırdığım kazmayı göstermek istiyorum. Minecraft dizisi göstermek istiyorum. Her şeyi göstermek istiyorum yaptığım. İlk yaptığım şeyler. Onlara gelirsek. Onlar oradalar. Uyuduktan sonra bir gece olsun, uyuduktan sonra oraları size gösteririm. Ve burası tarla. Evet, buğday falan burada var ama bu ne? Sen neden hala büyümedin? Al. Seni yeniden küçülttüm büyümediğin için. Allah Allah. Büyümemiş bir de bana artistlik taslıyor. Hop. Uçar kaçar, mahveder baçar. Biçer biçer, ben her şeyi biçer. Hadi girelim şuraya. Hop hop. Şöyle giriyoruz. Çık. Evet arkadaşlar. <laughs> Evi genişletmek için. Okey, yetişebildim yatağa. Evet arkadaşlar, direkt kapının dışında uyanıyoruz. Eee, bana gibi de var diyorlar. Oh, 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 oh. Durun arkadaşlar, şöyle bakayım. Bir şey yapayım ya. Uy, arkaya ne yapayım? Evet arkadaşlar. Burada elmas setim ve elmas kılıcım. Burada da demir balta ve demir kazma. Çık çık. Burada elitram. Burada elmas baltam. Burada demir kılıcım. Burada elmas kazmam. Burada ise havalı mızrağım var. İki tane benim mızrağım var. Oh. <laughs> Eee, arkadaşlar biraz sorun etmiş olabiliriz. Şöyle yapalım. Pozu değiştirelim. Böyle. Heh. Tamam arkadaşlar, şimdi envanteri şöyle açalım. Çıt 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 çıt.
Kardeşim bir yavaş ya. Şöyle. Şöyle yerleştirelim arkadaşlar. Evet, bu arada sizden küçücük bir ricam olacak. Hani bugün video çekiyorum ya. O kırmızı abone ol tuşuna basın. Bildirimleri açın. Tümünü işaretleyin. Sonra da bana alttan like atar mısınız? Sevgili izleyicilerim lütfen. <laughs> Tamam neyse arkadaşlar, çok dibe girdim. Evet, devam edelim. Çık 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 hop hop hoppa. Arkadaşlar ben bu köyü yağmaladım. Ee, bu köyün bu köyün bu evi de ben yağmalamıştım. Ben evleri yağmalamıştım. İlerlemem gitmiş. Olamaz. Arkadaşlar bu köyü yağmalayacağım. Yeniden yeniden yeniden. Gidecek bu köy. Gidecek. Gitsin başka yere yerleşsin, Allah Allah. Biz mi dedik buraya yerleşin diye? Allah Allah. Size yerleşin kim dedi? Kim size yerleşin dedi? <coughs> Allah Allah. Tamam neyse, bunu koyu boş verelim. Evet, size bir şeyden bahsetmiştim. Eski alanımdan oraya gidiyoruz. Oraya gidersek çok memnun olurum. Çünkü önümüzde hep engel var. Bak. Buralar. Ben buralara hiç bakmamıştım arkadaşlar. İlk önce buralara mı baksam? Bakalım. Aa, havai fişek. Hem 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 hem. Çalışması gerek normalde bunların da. Çalışmıyorlar. Tamam neyse arkadaşlar, ben göstermeye gideyim ilk alanımı. Geliyorum, geliyorum. Eski anıları canlandırıyorum. Gönlümde o oyunları yapıyorum. Yes, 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 yes. Brrr, şimdi top, top, top. Yes, yes, yes. Hadi bakalım. Evlatlarım, evlatlarım. Küçük evlatlarım. Hala öğretemedim size. Büyümeyi öğretemedim size. Birisi büyümeden benim...
Ee, arkadaşlar onu görmediniz. Rica edeyim. Edeceğim. Onu görmediğinizi sayın. Şöyle. Hop. Hop. Tamam. Evet. Muhtemelen bu videoyu attıktan sonra hala oynamaya devam ediyor olacağım. <laughs> Şöyle. Arkadaşlar sen de mi büyüdün? Aferin. Evet. Arkadaşlar bunun içindeki eşyaları görüyorsunuz. Ee, şu ee, bir şey göstereceğim size. Hemen bir şey gösterebilir miyim? Şu odunların stekleri iki tane de altmış dört stek odunum var. Gör, göremediğiniz için yaptım bunu arkadaşlar. Yoksa yapmazdım yani. Göremiyorsunuz videolarda. Ben de videolarımı izliyorum. Göremiyorum. O yüzden yaptım bu sefer. <coughs> Evet. Bunları görmemiş sayın arkadaşlar. Ee, evet. Başka. Buraya patateslerimi koyayım ben ya. <laughs> Arkadaşlar geliriz alırız ya. Sıkıntı yok aga. Biz pro insanlarız. Aa, arkadaşlar, basınç plakası nerede? Bakın, çok güzel. Havai fişeklere bak sen. Havai fişeklere. Şöyle açalım. Arkadaşlar bunları ben alacağım. Evet. Çok güzel. Gidelim gidelim gidelim. Buradakileri de alalım. Oo, bu da bayağı bir varmış be. <coughs> Evet. Bu. Evet. Ben manyağı yaptım. Evet. Ee, dur. Ee, şöyle başka var mı? Ee, yok arkadaşlar, biz gidelim. Arkadaşlar bu video tanıtım videosu olsun. Minecraft PlayStation tanıtım videosu. Buraya girmeden edemem. Evet. Edime batacağım, sonra çıkacağım. Çıkabiliriz. Karnımı da doyurayım, öyle bitireyim videoyu. Heh. Mis gibiydi. Arkadaşlar, öbürkü videolarda hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.